Bakalım sen ha şöyle. Adaşı.
Çok değerli arkadaşlar, çok değerli Hazırın,
Alıyorum. Tamamdır.
Ekamer Hastanesi Başhekimimiz Doktor Nevzat Çimenoğlu, Ekamer Hastanesi Müdürümüz Haydar Bey. Daha evvelden kendilerine biz hayırlı olsun ziyaretine gitmiştik Haydar Bey'e. Kendileri de sağ olsunlar bugün Türk Hava Kurumu'nuza iade-i nezaket ziyaretinde bulundular. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizim yanımızda olmalarından dolayı birlik beraberlik için çalışacağız, mücadele edeceğiz. İnşallah bu kurumumuzu da belirli yerlere getirmeye, daha üstün yerlere getirmeye çalışacağız. Hepinize aynı zamanda yönetim kurulumuzla birlikte karşıladık kendilerini. Yönetim kurulu adına hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Size bir şey sorar mısınız?
Başkanım öncelikle biraz geciktik, kusura bakmayın ama Haydar Bey'e de söyledim müdürümle gelirken bizim hastane olunca bizim elimizde olmayan şeyler oluyor.
Estağfurullah. Tabii ki, tabii. Allah kolay kolay.
Onun için tabii aksilikler oluyor. Araya girenler, onları da hayır diyemiyoruz tabii.
Tabii.
Öncelikle bu bir 15 dakikalık gecikme hiç sevmediğimiz bir şey Haydar Bey'in de bizim de ama affınıza sığınıyoruz, yüksek hoşgörünüze sığınıyoruz.
Estağfurullah. Tabii.
Ki ondan sonra hayırlı uğurlu olsun. Biz daha önce de gelmeyi çok istedik.
Teşekkür ediyorum.
Geçen hafta geldiniz, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Türk Hava Kurumu'na Abdullah Bey, sevgili müdürüm, Ereğli'nin tanıdığı, bölgenin tanıdığı, sevdiği bir sima.
Teşekkür ederim.
Türk Hava Kurumu'na yönetim kuruluyla beraber çok şeyler katacağına, Ereğli'de çok daha güzel işler yapacağına canı gönülden inanıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Kaldı ki bundan önceki başkanlarımız ve yönetim kurulu üyelerimiz de emek vererek kurumu buraya kadar getirdiler. Kendilerine de bugüne kadar yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ama bu bayrağı sizin çok daha yüksek yerlere çıkaracağınıza inancımız da, güvencemiz de tam.
Teşekkür ediyorum.
Biz nazikane olarak elimizden ne gelirse manevi olarak, maddi olarak her zaman hastane olarak müdürümle beraber her zaman arkanızdayız, yanınızdayız, destek veriyoruz size.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Türk Hava Kurumu bugün için Türkiye'nin önemli kurumlarından bir tanesidir. Son yıllarda önemi daha da çok arttı. Böyle bir kuruma ne kadar ihtiyaç olduğu daha da çok ortaya çıktı. Ben sadece bizim değil, tüm kamuoyunun sizi desteklemesi gerektiğine inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bu arada çok teşekkür ederim.
İnşallah çok daha güzel şeyler yaparsınız. Buyurun.
Bu arada 382 kurumumuz, kurum başkanlarımızdan ilk onda da burada temsil ediyoruz Ereğli'miz olarak. Burada daha da çıtayı yükseltmek istiyoruz inşallah. Faaliyetlerimizle, tanıtım faaliyetlerimizle, çalışmalarımızla, gelirlerimizle sizleri zaten yanımızda görmekten son derece mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Nazik ziyaretinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.